Ve programımız tüm hızıyla canlı yayınla devam ediyor efendim. Doktor Azad Gilaki bizimle birlikte olacak. Metafizik ve frekans terapi uzmanı kendisi. Ve efendim demin sizlere söylemiştim, Doktor Azad Gilaki bizimle birlikte metafizik ve frekans terapi uzmanı. Şimdi kendisi aslında Türkçe bilmediği için burada çok güzel bir hanımefendiden yardım rica ettik. E, adınız neydi?
Ziba.
Ziba, ne güzel isim değil mi? Ne kadar güzel, süpersiniz.
Ha, teşekkür ederim, çok sağ olun.
Şimdi bize tercüme edeceksiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Doğrudur, sağ olun.
Ben ilk soruyla başlayabiliyor muyum başkanım?
Tabii ki.
Peki metafizik nedir diye soracağım.
Metafizik کلاً تعریفش چیه؟
متافیزیک در واقع شاخه از فلسفه است که درباره چیستی و چرایی ها صحبت می‌کنه.
Aslında metafizik felsefe dallarından biridir ve e, ilgilendiği alanlar neden, e, nedensellik ve niyelikle ilgili aslında ilgileniyor.
Hı hı.
بخوام تعریف راحت‌تری ازش بخوام بکنم اینه که دانشمندا توی علوم راجع به چگونگی ها صحبت می‌کنن، میگن جهان چطور به وجود اومده.
Mesela bilim insanları yüzyıllardır tartıştıkları konu e, evren nasıl oluştu hmm. diye aslında.
اما تو متافیزیک ما میگیم که اصلا جهان چیه.
Yani biz metafizikte ilgilendiğimiz alanlar evren neden var? Yani nedensellikle ilgileniyoruz aslında.
Hmm.
سوالات ما بیشتر کلی محسوب میشه و به عنوان کلنگر محسوب میشه، ولی توی علوم تحقیق راجبش میشه.
Yani biz metafizikte konuya genel olarak bakıyoruz ama bilim dalında detaylı bir şekilde bakıyorlar, detaylara bakıyorlar ve araştırmalar yapıyorlar.
Ne kadar güzel Türkçe konuşuyorsunuz yalnız bu arada, değil mi?
Yani teşekkür ederim, sağ olun.
Türkçesi ne kadar güzel.
Evet. Ee,
E, bu nece dil?
Çok teşekkür ederim.
İ, Farsça
Farsça.
Farsça.
İran'dan geliyor değil mi konuğumuz?
Aynen doğrudur.
Doğru biliyorum. Bunu da söyleyeyim. E, gerçekten de e, çok önemli. Siz de çok güzel Türkçe konuşuyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Süpersiniz. Buyurun efendim.
Hocama, hocama şunu sormak <laughs> istiyorum. Çakra ve aura nedir? Yani insanın hayatında nasıl bir rolü var?
کلاً چاکرا چیه، هاله چیه و اینکه چه نقشی در زندگی ما داره.
Yani çakraları açalım.
Çakra, aurası var denir mesela insanlar, değil mi?
Çakralarımız, ah, aura var, aurayı açalım.
Aynen.
Niye?
Aynen öyle.
تمام جهان هستی دارای یک سری فرکانس و انرژی های که توی بدن ما انسان هم قرار داره که ما بهش توی اصطلاح بهش میگیم هاله انرژی.
Aslında evrende,
Vallahi bunu anladım.
Ben de anladım.
<laughs> süper.
Değil mi? Çok güzel anlattı.
Evet, ben bunu anladım.
Aslında evrende e, bildiğiniz gibi enerji var ve o
Evet.
Evet.
enerji bize de vücudumuzda var aslında ve ona aura
İnsan vücudunda da.
Aynen öyle.
diyoruz.
اما هاله انرژی خودش بخش‌های مختلفی داره، حس‌های مختلف خودش رو داره. هر کدوم از اعضای بدن ما دارای احساس مخصوص به خودشه.
Aslında auramızın e, her bölgesinin farklı bir duygusu var. Aynı bizim vücudumuzda da olduğu gibi.
Hmm.
حدود هفتاد و دو هزار چاکرا در بدن ما وجود داره،
Yaklaşık yetmiş iki bin çakramız var vücudumuzda.
yetmiş iki bin, biz şöyle sadece sekiz dokuz tane diye biliyorduk, öyle değilmiş.
Aynen.
اما هفت چاکرای اصلی رو ما به صورت عمومی می‌شناسیم.
Ama biz yedi çakrayı genel olarak biliyoruz
Hı hı. Evet.
آره.
aslında.
و همینطور هشتاد و دو هزار تا مسیر داخل بدن ماه که ما باز به عنوان ریز چاکرا یا نقطه های مریدین اونها رو شناسایی می‌کنیم.
Aslında vücudumuzda da seksen iki هشتاد و دو هزار گفتین.
بله.
seksen iki bin tane de çakra yolu var ki biz onları küçük çakralar diyor, diyoruz ki
آره.
Bu çakralar
e, e, kelimeşi bu.
Siz biliyor musunuz nerede yedi tane?
yetmiş iki bin, yetmiş iki bin çakra
<laughs>
به عنوان ریز
yedide mi?
ریز çakra.
چاکرا ما اونها رو می‌شناسیم.
yedi değil mi?
yedi tane ana noktası var
Toplan, toplanmış.
آره.
aslında. Şöyle bedenle e, ayaktan e, şeye kadar, baştan ayağa kadar e, bizim bildiğimiz o yedi tane öyle.
Evet.
Ben nasıl biliyorum?
Aynen.
Hepsini biliyorum çünkü bu çakraları. <laughs> Çok ilgili ben.
برای کار، برای کاربردهای تخصصی ما باید تعداد بالا رو در نظر بگیریم و اون ریز چاکراها رو حتما در نظر بگیریم، ولی برای عموم ما به طور کل همون هفت چاکرا رو در نظر می‌گیریم که به عنوان هفت حافظه اصلی بدن هم محسوب می‌شه.
Yani bizim temel hafızamızı oluşturmuş olan biz bu yedi çakranın üzerine çalışıyoruz ve onlara dikkat ediyoruz ki her birinin kendine göre farklı bir zihinleri var, hafızaları var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Kesinlikle öyle. Şimdi çakralardan bahsettiğimiz zaman aslında çekim yasasından da bahsediyoruz.
O şekilde. Doğru.
Ne düşünüyorsan olsun diye bir şey var Türklerde. Eminim e, siz de biliyorsunuzdur bunu. Ne diyeceksiniz çekim yasasıyla ilgili?
İyi düşün, iyi olsun.
Hep böyledir ya.
Evet.
Bu yani dinen de vardır.
Aynen.
E, normal aslında bütün bu kitaplarda da yazan budur.
در مورد قانون جذب کلا چی فکر می‌کنید؟ آیا کلا وجود داره همچین چیزی؟
قانون جذب هم قانونیه که وجود داره و خیلی ها دارن کار می‌کنن، اما شما توضیح بده که
Şimdi diyor ki çekim yasası kesinlikle var ve çoğu insan onun üzerine, onun üzerine çalışmalar yapıyor zaten.
Hı.
اما قانون جذب یک قانون ثانویه است. ما قوانین زیادی رو برای موفقیت داریم، اما قانون جذب به عنوان یک قانون ثانویه محسوب می‌شه و قانون اولیه قانون ارتعاش هست.
Doğrudur. Yani aslında diyor ki çekim yasası çok önemli ama bu bizim ikinci yasamız ve ondan önce e, var olan yasalar da var.
Hı.
Ki ondan önemli olan e, titreşim diyoruz biz ona da frekans ya da titreşim
Hmm, frekans. Hı hı.
فرکانس.
aslında.
خیلی از افراد وقتی مراجعه می‌کنن به ما می‌گن که ما اوایل که با قانون جذب آشنا شدیم خیلی سریع جذب می‌کردیم، ولی بعد از یه مدتی ما دیگه هیچ جذبی رو نداریم. چه اتفاقی تو وجود ما افتاده؟
Mesela diyor ki bize ilk gelen kişilerde ilk etapta diyorlar ki çok güzel ilerliyoruz, istediğimiz her şeyi elde ediyoruz ama zaman ilerledikçe bu değişiyor ve tam aksi hale geliyor.
در واقع زمانی که اون‌ها اومدن و شروع کردند قانون جذب رو، از منابع انرژی که دور بدنشون بود استفاده کردن و دیگه انرژی وجود نداره که اون‌ها بتونن خودشون چیز جدیدی رو جذب کنن.
Ee, sebebi şu aslında, etrafında olan enerji kaynaklarını kullanıyor, emiyor ve ondan sonra kullanabileceği bir enerji kalmıyor.
Hı hı.
Çünkü etrafındaki enerjiyi kullanıyor aslında.
که حالا با روش‌هایی که ما راجبش صحبت می‌کنیم، چطور فکر کنن، چطور برنامه‌ریزی کنن، می‌تونن این انرژی رو دوباره برای خودشون افزایش بدن تا بتونن جذب‌های خوبی هم داشته باشن.
Yani bizim gösterdiğimiz yöntemlerle aslında nasıl enerjiyi çekebileceklerini, bunu nasıl kullanabileceklerini, düşün, düşüncelerini, inançlarının üzerine çalışıyoruz ve o şekilde onlar hayatlarına devam ediyorlar.
Burada şimdi güzel bir soru da var aslında. Hep böyle pandemiyle işte ilgili e, ayrılıklar, e, boşanmalar, e, sıkıntılar, aile içi sıkıntılarla ilgili yaşadık.
Evet, evet.
Bununla ilgili geçen hafta da avukat hanımımız bununla ilgili, evet Emel Hanım'la da bu konuyu da görüşmüştük.
Evet, evet. Avukat Hanım, Emel Hanım bizimle birlikteydi.
Şunu soracağım hocama. Metafizikle e, evlilik ve ilişkideki sıkıntı yaşayanlar çözüm oluyor mu?
کلا متافیزیک کمک می‌کنه به کسایی که ازدواجشون مشکل داره، مشکلشون برطرف بشه، همچین تأثیری داره.
Yoksa boşanmadan önce önce bir, bir hocama bir gitsinler metafizik metafizik.
آره می‌گه مثلا قبل اینکه طلاق بگیریم بریم شه استادمون دکترمون ببینیم چی می‌شه.
ببینید داستان به این صورت تو متافیزیک که ما دو تا بخش تقسیم می‌کنیم برای مباحث ازدواج.
Beyni anladım.
<laughs>
Bu beyin o beyin değil ama <laughs> başka bir anlamı var.
Okey, tamam.
ما برای ازدواج به دو تا بخش تقسیم می‌کنیم. کسایی که ابتدا رابطه دوستی داشتن یا حتی رابطه جنسی داشتند.
Ee, yani şimdi bu şekilde bakıyor metafizik olaya. İki e, durum var karşımızda.
Hı hı.
Birinci durum, e, kişi geçmiş hayatında duygusal olarak cinsel işte ilişkiler olabilir.
Hı hı.
E, farklı ilişkiler yaşıyor ve devamında
قانون می‌گه انرژی هر جا که ذهن می‌ره حرکت می‌کنه و می‌ره. شخص اگه به یک شخص دیگه فکر کنه، به دوستش فکر کنه، به کسی که می‌خواد باهاش ازدواج کنه فکر کنه، انرژیش به اون سمت می‌ره و یک ادغام انرژی شکل می‌گیره. در واقع انرژی مسریه و انرژی‌های شخص مقابل رو دریافت می‌کنه.
E, ilişki yaşadığımız kişiyi, işte daha önce ilişki yaşıyoruz.
Hı hı.
E, onu düşündüğümüz zaman onun enerjisi hala bizde var ve biz e, gittiğimiz her yerde o enerjiyi kendimize taşıyoruz aslında.
Hı hı.
E, ve enerjiler iç içe giriyor orada ve o şekilde sorun oluşuyor.
Düşünmemek mi gerekiyor burada?
Yani نباید فکر کنیم در مورد اون شخص می‌گه
باید فکر کنید، ولی
Türk insanı hep düşünür. Yani nasıl düşünmeyecek?
ya düşünmeliyiz ya da
Hiç düşünmeden değil mi? Biraz geç.
Tabii ki canım. Düşünmeden yani.
فکر کردن زیاد اصلا واقعا خوب نیست،
Çok fazla düşünmek pek iyi değil aslında.
چون باید توی لحظه حال باشن، اینکه فردا چه اتفاقی میفته.
Çünkü şimdiki zamanda yaşamalıyız aslında.
خیلی از مردم به این فکر می‌کنن که بله من فردا رفتم پیش دوستم، پیش عشقم، بهش چی بگم، به اون شخص مقابل چی بگم، اون به من چی می‌گه و همینطور دارن توی ذهنشون افکارشون رو ادامه می‌دن، ولی موقعش که می‌رسه اصلا اون اتفاق وجود نداره و اون اتفاق نمیفته.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz. Çok sağ olun.
Konularımız uzun. Başka evet sorular, sorular vardı.
Soracağımız çok konu vardı aslında. Tam paraya geldik, para soracaktım bitti.
Evet, para soracaktık.
<laughs>
E, maddi konuları soracaktık ama bundan sonraki yayınlarda sizi tekrar konuk etmek istiyoruz, değil mi?
Tekrar bekliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Tüm İran'a da sevgilerimizi yolluyoruz.